Arkadaşlar hoş geldiniz. Dünya Şampiyonluğu maçı 8. karşılaşmasındayız. Beyazlar Ding Liren, siyahlar Nepomniachtchi. D4 at F6, C4 E6. Şu an skor 4-3, Nepomniachtchi önde ve Ding Liren'in mutlaka kazanması lazım. At C3, fil B4, E3 oynuyor beyazlar. Kısa rok, A3, git buradaki file, fil çarpı C3, B çarpı C3. Şimdi arkadaşlar beyazlar fil çiftini aldı ancak çok fazla zaman kaybetti. Ve bakın siyah hem at F6 oynadı hem kısa rok attı hem de artık herhangi bir şekilde siyahın zayıflığı olmadığı için gelişmeye devam edecek. Beyazın tüm taşları hala birinci yatayda. Şimdi burada tabii fil çifti alındığı için beyazlar okey diyor. Siyahın buradaki yaptığı olay D6 hamlesi, at E2 ve C5. Bakın bu önemli. Bakın burada D5 sürmek mantıklı değil. Çünkü D5 sürerseniz beyaz bunları aldıktan sonra hem piyonları düzeltiyor hem de konum açılıyor. Siyahın dolayısıyla beyazın bu piyonları düzeltmesine imkan tanımaması lazım. Bu sebeple D6, at E2, C5. Şimdi C5'in fikrine eğer burada D çarpı C5 alırsanız D çarpı C5 ve siyahlar çok üstün. Çünkü mesela vezir D8 almaya çalışın. Kale çarpı D8. Buradaki piyonlar çok fazla kötü. At C6 gelinecek, B6 koyulacak, at A5 koyulacak ve herhangi bir şekilde bir problemi kalmış olacak siyahların. Şimdi oyunumuzda C5'e at G3 oynanmış ki açılış tercihi bir tık istediği gibi olmuyor Ding Liren'in. Şimdi at C6 ve kale A2. Bakalım bu kaleyi beyazlar nasıl kullanacak? B6 geliyor sevgili arkadaşlar siyahlardan ve Ding Liren hemen E4 ile merkeze geçirmeye çalışıyor. File 6 ve fil G5. Şimdi arkadaşlar konum her ne kadar eşit gibi gözükse de siyahın piyon yapısını ben açıkçası çok beğeniyorum burada. Çünkü herhangi bir zayıflık elde edemiyoruz beyazla. D5 E5 sürüp en azından merkezi parçalayıp belki hatları ve çaprazları açıp karşı tarafta zayıf kare elde ederek oynamaya çalışmamız lazım ama onu yapmak da kolay değil. Siyahın kurduğu piyon zinciri, atların konumu oldukça iyi duruyor. Şimdi arkadaşlar fil G5'e siyah burada H6 oynamış ve burada Ding Liren'in o muhteşem hamlesi geliyor. Videoyu durdurdum ve beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalıştım. Evet, Ding Liren güzel çalışıyor tabii ki açışına ve H4 ünlem Magnus'un fikri, H piyonun sürülüşü ve buradaki fili feda ediyor. Şimdi fili almayıp ne yapacaksınız? Mesela C çarpı 4 alamazsınız bu tarz fikirleri. C çarpı 4 beyazlar piyonlarını düzeltir. E5 tarzı bir şey yapmaya çalışsanız D5 sürüşü var, atı rahatsız ediyor. At nereye gidecek? B8 karesine belki gidebilir. Bunlar da artık file 3 geri dönülebilir ya da vezir F3 oynanabilir. Tüm alan avantajı beyaza geçmiş durumda. Siyahlar burada fil fedasını alıyor. H çarpı G5. H çarpı G5 fikir ne? Eğer bu at herhangi bir noktaya kaçarsa vezir H5 sonunda buradaki matı engelleyemiyoruz siyahlarla. Mesela F6 oynamaya çalışalım. G6 at oynadığı zaman H8'den mat var. Dolayısıyla herhangi bir fikir yok. Kale E8 oynarsanız da vezir H7, bir sürü yine mat fikirleri var. Şimdi burada H çarpı G5'e siyahlar burada G6 oynayarak önde olduğu taşı geri veriyor ki yeter ki ortalığı savunabileyim. G çarpı F6, vezir çarpı F6 ve şimdi Ding Liren yine ortalığı karıştıran bir hamle imza atıyor. Size soracağım, beyaz ne oynamış olabilir? Arkadaşlar Ding burada E5 oynuyor. Yine ortalığı karıştırmak adına. Çünkü eğer D5 oynasaydı vezir çarpı C3 vardı. File 2 ile beklemeye çalışsaydı bu sefer de 4 piyonu boşta. Dolayısıyla mutlaka bir şey yapması lazım. Ne yaptı o da E5 sürmeyi tercih etti.
D çarpı E5'e de bakın buradaki piyonlar ilgilenmeyip D5 sürdü ki bu D5 hamlesi bir tık sıkıntılı bir hamle. Belki burada konumu geliştirmek adına aslında at E4'ü tercih edebilirdi. Çünkü at E4 vezir E7 oynandığı durumlarda yine vezir F3, yine vezir H3 ve vezir H7 fikirleri oluşabilirdi. Belki siyahın vezir F4 fikrinden çekinmiş olabilir. Çünkü bunlara fil D3 belki oynamak durumunda kalacaktı. Bundan rahatsız olmuş olabilir ama gayet oynanabilirdi. Yani fil D3 en azından biraz daha H hattından gelebilmek adına bazı opsiyonları elinde bulundurması mantıklı olabilirdi. Şimdi oyunumuzda D5'e beyazlar D5 oynuyor ve ata saldırıyor ve siyah at E7 oynuyor. Şimdi burada tabii ki siyahın da kale D8 gelip kalesini geliştirmesi çok daha makul bir seçenek olurdu. Ancak tercih edilmemiş sevgili arkadaşlar. D5'e hızlı bir şekilde at E7 oynuyor siyahlar ve beyaz D6 ile baskıya devam ediyor. Git bakalım atını. At F5, D piyon artı geçer ve ben taşlarımı azaltmak istemiyorum diyor Ding Liren. Taşlarımı oyunu tutmak istiyorum diyor ve at E4 oynuyor. Şimdi siyahlardan vezir D8. Fikir oldukça güzel. D6'daki piyon önü kesildi ve bu piyona herhangi bir şekilde bir destek gelmezse tabii ki kaledeki de bir destek gelebilir. Bu piyonun düşme tehlikesi var. Bir de siyahların dikkatinizi çekerim. Burada 4 tane piyonu var. 4 piyona karşı 2 piyon konumu var. Yani bu piyonları siyah sürmeyi başarabilirse aslında çok hızlı bir ilerleme kaydedebilecek şah kanadından. O yüzden kritik. Vezir D8'e burada Ding Liren duruyor, düşünüyor ve hemen vezir D3 oynuyor. Gayet keyifli bir hamle. Hem E4'ü korudu, hem C4'ü korudu, hem D6'ya bakıyor, hem de bu vezir H3'ten bakın hemen mat saldırısı yapmak için hazırlanmış oldu. Şimdi vezir H3 tehdidi önemli bir tehdit olduğu için mesela kale 8 gibi bir şey yaparsanız yine çöktü herhalde diyeceğiz. Vezir H3 oyun hemen bitiyor arkadaşlar, arkaya sızma tehdidi olduğu için. Burada vezir D3'e Nepomniachtchi şah G7 oynuyor. Fikir de şu: eğer vezir H3 oynarsa beyazlar burada diyor. Şimdi kale A8 oynayabilirim duruma göre ve herhangi bir şekilde artık beyazın mat fikri kalmadı. Çünkü bakın kale A8'e vezir A8, vezir A8, kale A8, kale A8 tüm taşlar deşildikten sonra piyon yapısı siyahın daha iyi olduğu için savunmada oldukça iyi. Şimdi arkadaşlar şah 7'ye Ding duruyor, düşünüyor, duruyor, düşünüyor ve yine konumu daha da sertleştirmek adına G4 oynuyor. Git bakalım atını. Ortalık karıştı sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar G4 hamlesinde ne yapacaksınız? Burası kritik bir nokta. Bu sefer siyah adına soruyorum. Videoyu durdurup ve siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar siyahlar fil B7 oynuyor ve ünlem arkadaşlar bu. Atı verip çünkü geri alacak atı. Çünkü eğer burada atı kaçmayı deneseydiniz, mesela atı herhangi bir yere kaçmayı deneseydiniz, burada bakın beyazın taşları her alanı her yeri kontrol ettiği için artık beyazlar saldırısına devam edebilir. Mesela vezir H3 yine oynayabilir ve hatta ve hatta çok daha klas bir fikir var. Kale çarpı H6 vuruşu var. Çünkü şah çarpı H6 almak zorundasınız. Buna G5 oynuyor. Lichess'te 7028 kişi şu an maçı analiz ettiği için Lichess serverları çökmüş durumda. G5 yani bu hamle oynatılama durumundan ötürü herkesten özür dilerim. G5 şah G7 Ve burada aslında beyaz vezirin E5'teki zayıflığı kullanması söz konusu. Bakın G5, şah G7 ve vezir G3 arkadaşlar. Ve sonrasında vezir G3'ten sonra E5 piyon alacak. Vezir G3 E5 piyon alacak. Ve bu kalenin de artık F'yi sürülüp H hattına gelmesiyle beraber konum çökecek. Bakın vezir G3. Çok şükür oynatmayı başardık. E5'i koruyamıyorsunuz. F6 oynayamıyorsunuz. G F6 var. Ana ben fikri vermeye çalışıyorum. Vezir E5 alıp F3 sürüp kale H2 ve sonrasında mat olmuş oluyor konum. Şimdi bu sebeplerle G4'e bunlara çok bahsetmek istedim. Biraz ayrıntı gibi duruyor ama çok fikir önemli yani. Bu sefer Nepomniachtchi'nin bulduğu fil B7 çözümü çok önemli bir çözüm. Fikir de şu. Atı alırsak siyahlar da atı alacak. Bakın atı alalım. Siyahlar da aldı. Ver buradaki atı. Atı kaçtınız, kale boşta. Kaleyi kaçsanız bu sefer at gidiyor. At gitti. D6'da gidecek. Yani çok kötü bir konumdasınız. Dolayısıyla burada fil B7 hamlesi bence konumdaki en klas hamlelerden bir tanesiydi. Şimdi Dinklerin saldırıya devam etmek istiyor. Kale H3 oynamış hızlı bir şekilde. Siyahlar H hattını kapatmak adına at H4 oynuyor. Ve bu çaprazı kapatmak adına Ding de G5 oynuyor. Ortalık yine iyice karıştı. G5 ile beraber buradaki kaleye saldırı var. Şimdi normal olan hamle nedir arkadaşlar? Bu kaleyi savunmak adına kale H8'dir ki oyundaki en iyi hamleydi. Ancak burada Nepomniachtchi fil çarpı E4 tercih etmiş. Şimdi fil çarpı E4'ü alması nedeni buradaki attan uğraşmamak istemesi. Buradaki attan uğraşmamak istemesi ki bu çok çok büyük bir hata sevgili arkadaşlar. Çünkü beyaz fili verdiniz ve birazdan başınıza çok sıkıntılı şeyler gelecektir. Vezir çarpı E4. Şimdi H4'e bir saldırı var arkadaşlar. Siyah at F5 oynuyor. Atı kaçıyor. Ve düşünüyor ki artık herhangi bir mat fikri oluşmaz. Çünkü ben atımı F5'te tutuyorum. G5'e saldırıyorum. D6'ya saldırıyorum. Şimdi kale H8'e geleceğim. Herhangi bir problem olmaz ama hayat sizce o kadar kolay mı? Size soracağım. Sizce beyazlar bu konuda ne oynamalı? Arkadaşlar herkesin ilk aklına gelen şey vezir E5 vuruşu. Vezir E5 vuruşuyla alakalı herhangi bir kazanım elde edemiyoruz. Çünkü siyahın F6 hamlesi var. G F6, vezir F6 sonrasında herhangi bir atak fikri kalmadı. Bakın bu hamle güzel değil. F6 var, G F6, vezir F6, herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Burada Ding'in de oynadığı kale D2 fikri çok iyi sevgili arkadaşlar. Bakın kale D2 fikri çok iyi. Fikir de şu. Hem bu A2'deki kale oyuna girdi D2 ile beraber. D6'yı savunuyor. Çok pardon, yenileceğiz kapıyı yedi. Hem buradaki kale D6'yı savunuyor. Hem de oyunda olmayan taşı oyuna sokmuş oldu. Şu an bir tek bu fil oyunda değil. Ve yine artık enteresan tehditler var. Mesela vezir H1, kale H7 fikirleri var. Vezir G5 mesela burada. Vezir G5 almaya çalışın arkadaşlar. Vezir G5 alamıyorsunuz. Çünkü vezir çarpı E5'ten sonra artık F6 çalışmıyor. Bakın neden çalışmıyor. Burada F6 oynadığınız zaman biraz önce söylediğim fikir vezir H2 var. Kale H8 gelirseniz de kale D2 neden önemli olduğunu göstermeye çalışıyorum. Bakın F6 çok şükür. Kale H2, kale H8 gelmek zorunda. Kale alır H8, kale alır H8, vezir alır H8, şah alır H8. Tüm taşların H8'e değişildiğini düşünün. Tüm taşların. Bakın kale H8, kale H8, kale çarpı H8, Vezir çarpı H8, şah çarpı H8 ve D7. Şimdi D8 gelecek. Vezire çare olmadığı için beyazlar oyunu çok şık bir şekilde kazanıyor sevgili dostlar. Bu sebeple bakın bu fikir sebebiyle bu vezir G5'te olmuyor. Siyahlar kale A8 oynayarak buradaki H hattındaki baskıdan kurtulmak istemiş. Şimdi buna da arkadaşlar Ding hemen kale çarpı H8 alıyor. Vezir çarpı H8 ve burada aslında konum çok net kazançken çok çok büyük bir hata geliyor Ding'den arkadaşlar. İnanılmaz büyük bir hata. Ve bu hata gelirken Ding'in de süresi var. Bakın 25 dakika süresi var. Herhangi bir zaman sıkışması yok. Bu kadar iyi bir konumdasınız. Oyunun döndüğü yer neresi? Videoyu durdurun ve beyazın kazanan varyantını bulmaya çalışın. Arkadaşlar kale D3 ünlem. Ding bunu oynamalıydı ancak bunu oynamıyor. Bakın kale D3 niye ünlem? Çünkü artık kale H3 geleceksiniz. Yine bakın bu vezir oynayamıyor çünkü A8'deki kaleye bir saldırı var. Vezir özgür olmadığı için de kale A3'e gittikten sonra bakın vezir H1 geleceksiniz. Kale ve vezir arka arkaya. Hem arkada mat etkileri ortaya koyuyorsunuz. Hem buradan kaleye saldırıyorsunuz. Hem de eğer tüm taşlar kesilirse D piyonu geçer. Yani ne oldu? 3 tane cephe açarak siz rakibin savunma yapma şansını yok ediyordunuz. Bu kale D3 hamlesi yapılsaydı. Ama şimdi Ding'den çok büyük bir hata yapıyor. D7 çift soru sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir hata. D7 hamlesi artık fikirlerin çoğu yok oldu. Yani yine tabii ki yani beyazlar yine üstün ama üstünlüğü kaybetmeye başladı. Mesela artı 5'lik konum artı 2'lere falan düşmeye başladı. Çünkü basitçe siyahın buradaki karşılığı çok kolay. Siyah hemen kale D8 oynuyor ve konum artık eksi artı 1'lere falan düşüyor. Vezir çarpı E5. Şah H7. Bakın vezir H2 şah. Şah 7, vezir E5 şah. Sürekli bu şekilde şah çekiyor ve herhangi bir ilerleme kaydedemediği için vezir C7 geliyor. Şimdi vezir C7 geldiniz, güzel ama bu kaleyi sökemiyorsunuz. Nasıl konumu ilerleteceksiniz? Fille de bir şey yapamıyorsunuz. Yani fil D3 gelip belki ata vurabilirsiniz ama şimdi bu fil siyah kaleleri kontrol eden fil olmadığı için siyahın zayıfı siyah kalelerde bunu kullanamıyorsunuz. Şimdi vezir C7'ye siyah vezir H4 oynamış arkadaşlar. Çok çok büyük bir hata daha geliyor. Ve burada yine süreler yeterli olmasına rağmen çok çok bir hata. Şimdi şah D1 oynamış. Burada Ding'den diğer bir çift sorusu. Peş peşe sürekli çift soru çekiliyor gerçekten. Bir taraftan heyecan katıyor dünya şampiyonası çift sorular. Ama bir taraftan da insan sormadan da edemiyor. Yani süreniz varken nasıl bu kadar peş peşe hata yapıyorsunuz? Şuna bakalım isterseniz. Vezir çarpı D8'den niye korkuldu? File 4, vezir 4 şah. Burada hani sürekli bir acaba perpe olur mu korkusu var. Ve dolayısıyla buradaki kale alınmadı. Mesela işte file 2 gelirse vezir H1, vezir E4 şah fikirleri var. İşte kaleye gelirsem işte vezir B1 şah, şah D2'ye gidecek, vezir B2. Yani sürekli bir şah olma korkusu vardı arkadaşlar. Dolayısıyla bu varyanta girmek istemedi beyazlar ama aslında sürekli şahı siyahlar yaratamıyor. Hani belki o an hani çok girmek istemedi ama bakın sürekli şah fikri yok. Mesela şah A2 gelmeye çalışın. Mesela şah A2 gelmeye vezir A2 gelmeye çalışın. Vezir A2, şah D3 var. Tekrar vezir Evet, çok güzel. <laughs> Bir kere daha Lichess donmaya başladı. Şimdi şah D3 gelmeye çalışın tekrardan. Yine vezir ve bir şah. Yani beyaz kaleleri kullanarak bir perpe yakalama amacında siyahlar, beyaz da bundan çekiniyor arkadaşlar. İşte vezir B1. Buralardan sürekli perpe olur. Dolayısıyla ben bu varyanta girmek istemiyorum değil mi? Halbuki bir perpe falan olduğu yok. Biraz gereksiz bir korku var. Bazen hakikaten korktuğumuz şeylerin başımıza geldiğinde aslında o kadar korkutucu olmadığını hayatta deneyimlemiş oluruz. Şimdi bir de ilginç bir bilgi vereyim. Geçen okuduğum bir olaydı. Korku büyük bir göstergedir diye. Ben çok önemli bir detay. Bir şeyden korkuyorsanız o aslında o şeyi yapmanız gerektiğini gösteren çok önemli bir şey. Çünkü sizi geliştirecek şeyden korkuyorsunuz sadece. Hani oradaki belirsizlik yarattığı için. Belirsizlik yaratmayan bir şey zaten bildiğiniz bir şey. Sizi geliştirmeyecek, ileri atmayacak bir şey. Örnek veriyorum, 10 tane müşteriyle konuşmanız lazım. Sürekli erteliyorsunuz. Halbuki konuşmanız lazım. İhracat yapacaksınız ya da bambaşka bir şeyle konuşacaksınız. Konuşmanız lazım. Çekinmemeniz lazım. Karşı tarafın hayır, hayır demesine ya da bambaşka bir şey demesi sizi durdurmamalı. Çünkü sizi değiştirdiği için korkuyorsunuz. Bu önemli. Şimdi bu konumda da arkadaşlar bence vezir D8 gelinip bu korkudan o kadar büyütmeden üzerine gidilmeliydi bu korkunun. Vezir H4'e şah D1 gelmiş beyazlar bu korkuyla. Ancak bu sefer de vezir G5 alındığı zaman artık kale boşta değil. Bakın siyaha bir zaman tanımış olduk beyazlarla ve artık tamamıyla konumu toparlamış oldu. Bu vezir H4 vezir G5 fikrine izin verdiği için Ding Liren ki beyaz taşlarla oynuyor. Artık konum 0-0 çok daha dengeli oldu. Şah C2, vezir E7, fil G2 artık hızlı hızlı taşlar gelişiyor ama siyah artık konumu çok rahat bir şekilde toparladı. E5 oynamış, bir tane daha hata geliyor burada. Ama hani çok da inanılmaz büyük bir kayıp var mı diye sorarsanız hayır. Fil E4 oynuyor beyazlar. Fikir de buradaki atı alıp F hattından yani F3 sürüp kaleye G2 gelip G hattından bir saldırı düzenlemek. At H6, vezir çarpı A7, piyonları toplamaya başlıyor beyazlar. At G4, yine bakın yine bir hata geldi. Yani konumda hata yapılamaz diyoruz. Bu maç bence dünya şampiyonu maçındaki en fazla hatanın yapıldığı maç olabilir. Çok fazla çift soru yapıldı. Kaç tane blunder var, kaç tane şüpheli hamle var, kaç tane soru hamlesi var. Maç sürekli gidip geliyor. Yani siyahın tarafına hiç geçmedi maç. Hep beyazın tarafında ya da berabere gidiyor ama yani artı 5'ler, 2'ler, 0'lar, tekrar 3'ler, 7'ler inanılmaz böyle kelle koltukta denilen bir karşılaşma. Yani Fenerbahçe maçları gibi hani 1-0'dan 2-1 bir şekilde kazanılıyor ama <laughs> klasik. Ama abi hep böyle kelle koltukta öyle söyleyeyim. Hep son saniye. Bu işlerde şu an öyle gözüküyor. Şimdi at G4, fil F3 bu sefer de tekrar çift soru Ding Liren'den geliyor sevgili arkadaşlar. Fil F3 ile beraber artık çünkü F2 piyonu da siyahlar veriyor. Birazdan nasıl verdiğinden bahsedeceğim. Burada hiç fil F3 oynamak yerine fil C6 oynayıp buradaki piyonu koruması lazım. Çünkü bu piyona çok yatırım yaptı. Yani bu piyonun buraya gelebilmesi için çok fazla yatırım yapıldı. Fil C6 ile bu piyon korunmalı. Sonra vezir B6 olabilir. Biraz daha rahatlamak adına. Vezir B6 olabilir. A piyonun geçerliliğinden yararlanabilirsiniz. Çünkü bakın buradaki fil A8 de koruyor. Fil F3 çift soru çünkü at çarpı F2, kale çarpı F2 siyahın muazzam fikri E4 ünlem. Bakın aslında at F2 keşke size sorsaydım. Şimdi niye ünlem? Ver fili diyor. Şimdi fili nereye kaçacaksınız? Mesela fili G4 karesine kaçmaya çalışalım. E3 var.
Kaleyi nereye oynarsanız oynayın vezir D4 şah var, fil gidiyor. Yani çok güzel bir fikir bu gerçekten. Mesela fil D1 kaçmaya çalışsanız yine E3 fikri var arkadaşlar. Olmuyor. Fil E2 kaçmayı deneyin. Mesela burada çok pardon. Fil E2 kaçmayı deneyin. Burada bu sefer de kale çarpı D7 fikri var. Yani kale D7'den sonra yine E3'ler olabilir. Ve artık yani file karşı 3 tane piyon çok güçlü. Burada artık beyazın bir üstünlüğünden söz edemeyiz. Ondan da mı mutlaka bahsetmek gerekiyor. Bu sebeple at F2 çok üst düzey bir hamleydi. Kale F2'ye E4, kale E2, ver piyonu F5 arkadaşlar vermiyorum diyor ve piyonlar akın akın gelmeye devam ediyor. Vezir çarpı B6, kale çarpı D7. Artık burada vezir çıkacak bir piyonumuz da kalmadı. Vezir B8, vezir D6, gel vezirleri keselim. Vezir alır D6, kale alır D6. Bakın şu an beyazlar taş önünde ancak bu fil hiçbir şekilde oyunda kullanılamıyor. Yapabileceğiniz bir hamle yok. Yani fil H1 kaçsanız bu sefer rakip şah F6, şah E5 gelip piyonları sürüp siyah kazancı geçecek. Dolayısıyla burada filden vazgeçmek adına file vuruyor. Fil çarpı E4, F çarpı E4, kale çarpı E4. Şimdi şah F6 ve kale E8 sonunda arkadaşlar taraflar berabereye el sıkışıyor. Çünkü kazanabilecek herhangi bir şans yok. Yani bir tek A piyonu var. Siyahın da G piyonu var. İki tane geçer piyon. Kale finali ölü beraber dediğimiz bir konum. Gerçekten maç çok fazla gitti geldi. Benim de bir tık moralim bozuk aslında. Çok yansıtmamaya çalışmıştım. Dün scooter çalındı benim. Onunla alakalı belki kişisel kanalıma bir video atarım. Bayağı da sinirlendim açıkçası biraz. Instagram'dan takip edenler varsa. Bağlı halde kameranın olduğu yerde scooter metronun o girişinde benim daha önce araçla çalınmıştı biliyorsunuz. Araç fiyatları çok yüksek diye. Hem de zamandan kazanmak adına böyle mesela kilit Marmara ya da kilit yerlere scooter'ı park edip böyle park alanına, resmi park alanına işte Marmara'yla mesela atıyorum hızlı bir şekilde karşıya geçiyorum. Trafikte vakit kaybetmek yerine. Scooter çalındı dün. İşte Boğaziçi Üniversitesi'ndeydim zaten dün. Orada biriyle görüştüm vesaire. Scooter çalındı. O yüzden moralim genel olarak bir bozukluk var ama <laughs> yansıtmaya çalışmıyorum. Yani sonuçta bir iş yapıyorsam düzeltmeye çalışırım. Bayağı moral motivasyonum açıkçası çöktü. Çünkü polisler pek bir ilgilenmiyor adam. Hani çok sallamıyor. 2 saat 3 saat bekledim gelmediler falan. Sonra yarın geldiler. Yarın söyledikleri saatte gelmediler. Böyle bir hani karşı taraf böyle konuşurken size böyle şey değer vermediğini hissedersiniz yani. Aslında o bana yönelik bir davranış olarak ben bunu algılamıyorum aslında. Çünkü orada başka biri de olsa herhalde onu yapıyor. Yani orada artık polisler bıktım bıkmadım bilemiyorum. Hiç değer vermiyor oradaki konuya. Ya sizin oradaki bir malınız çalınmış. Arabada da böyleydi. Kamera görüntüleri vardı. Hiç böyle önemsemiyor. Ya çok fazla hırsızlık vakası arttığı için belki olabilir. Ama ben yine de sonuçta bu ülkede hukuksal can ve mal güvenliğinin korunması gerektiğini düşünen bir insanım. Çünkü bunlar olmadan yatırım o gelmez bu ülkeye. Yatırım gelmeden arkadaşlar sürekli birbirimizi yeriz. Sen şu partiye attın, ben bu partiye attım. Sonsuza kadar bunu tartışırız. Bunun sonu gelmez. Sen bu ülkeye yatırım çekmen lazım, teknoloji çekmen lazım, bilimi düzeltmen lazım. İnsanlar abi sakin sakin yaşasınlar. Gerçekten yoruldum yani. Bu genç yaşımızda gerçekten yoruldum.
İnsanların böyle rahat yaşadığı bir ülke hayal ediyorum. Umarım bir gün <laughs> ölmeden önce bir gün bunu görmüş olurum. Böyle herkesin güvende olduğu, can güvenliğinin, mal güvenliğinin olduğu, sakin, yani çok bir beklentimiz gerçekten yok artık. Yani sakin bir model, düzgün, güvenli, güvenebileceğimiz bir şey istiyoruz. Bir yaşam istiyoruz. Umarım ülkede bir gün bunu görme şeyine erişmiş oluruz. Gerçekten moral motivasyonum o yüzden biraz düşük. Birkaç günde böyle devam edebilir. O yüzden özür diliyorum sizden de. Umarım çok geçmemiştir size. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.